Burada da közleme yapıyorum.
Her bir gözeneğe kaç tane giriyor abim?
Ben ne kadar istersen. 5 tane, 6 tane.
Oo, çok güzel.
Mısırın boyutuna göre. Mısır çok büyük olursa 4 tane aldırabilirsin en fazla. Hatta 3'e kadar düşüyor bazen.
Aha. Büyüklüğüne göre değişiyor yani.
Tabii. Burada da bardak mısır.
Anladım abi. Bu bardakta mısır değil mi abi?
Evet, bardakta değil.
Oo.
Mısırı bardağa çeviriyoruz.
Hop.
Orijinal mısırı.
Çok güzel.
Ben öbürüne çöp diyorum.
Valla çok güzel ya.
Hazır mısırı çöp diyorum.
Abi sistem çok güzel bir sistem yapmışsın ya.
Tadı da aynı şekilde güzel.
Aa, bir tadına da bakalım. Abi çok güzel ya valla.
Yediğim mısır dondurulmuş mısır olmasına rağmen böyle güzel. Bir de tarladan geldiği zaman inşallah denk gelirsin bir yerlerde. Bak sen o zaman nasıl lezzetli.
Abi yani donmuş mısır böyleyse demek ki yeni tazesini düşünemiyorum yani.
Düşün. Aynen. Zaten kokudan geçemezsin çevresine.
Hı hı.
O kadar güzel oluyor.
Bu da güzel abi, közde.
Aynen.
Çok güzel olmuş. Yani
Bu da paslanmaz normalde ama tabii siyahlanıyor şey oldukça yandıkça.
Reis tekli de yoktu, bundan da yoktu, bundan varmış.
ızgara ya sonuçta. Izgara oldu mu öyle olur abi.
O yok ya.
İstersen değiştireyim, bir geri götüreyim yani.
Bu kaç para?
145 lira.
Neyse alalım bunu bir şey var. Aslında bu çok. Buyurun.
Bunu da kameramanımıza uzatalım.
Afiyet olsun.
Şöyle buyurun ye. Afiyet olsun. Abi normalde nerede satıyorsunuz?
Bodrum Türkbükü.
Bodrum?
Türkbükü.
He. Abi güzel Instagram hesabınız var mı?
Türkbükü mısırcısı. İngilizce olarak Türkbükü değil, Türkbükü mısırcısı.
He, anladım abi. Türk Bükü Mısırcısı diye.
Evet.
Evet abi, Bodrum'da yeriniz normal şartlarda. Şu an kermeslerde kuruyorsunuz.
Evet.
Valla bize Bursa'ya böyle bir lezzeti tanıttınız. Teşekkür ediyoruz abim.
Eyvallah. Afiyet olsun.
Eyvallah, sağ olun abi. Allah razı olsun.
Beni mi?